Sen aslında Vietnam Savaşı'na şahit oldun. 1960'larda Pentagon'da generaller ve başkan harita üzerinde tartışıyordu. Amerikan askerleri Vietnam ormanlarında ilerlerken gökyüzünde helikopterler uçuyordu. Vietcong savaşçıları tünellerden çıkıp pusular kurdu. Ormanlar napalm ile alevler içinde kalırken askerler korkuyla bakıyordu. Amerika'da öğrenciler "Savaşı durdurun" diye sokaklara döküldü. Televizyonlarda savaş görüntüleri evlerde endişeli bakışlarla izleniyordu. Tet saldırısı şehirlerde şok etkisi yarattı. Sonunda Amerika Birleşik Devletleri helikopterlerle büyükelçilik çatısından insanları tahliye etti. Kuzey Vietnam bayrağı Saigon'da dalgalandı. Ve bugün siyah mermer duvarda yansıyan silüetler bu savaşın mirasını hatırlatıyor. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.